Merhaba sevgili seyirciler, saatlerimiz 12'yi gösteriyor, gün ortasındayız. Agroekonomi'ye hoş geldiniz. Yine günün ekonomideki son gelişmelerini paylaşacağız. Önümüzde 2 saat var ve tabii ki uzman konuklarımızın analizlerini de alacağız. Şimdi ben size günün önemli manşetlerini özetleyeceğim, başlıkları aktaracağım ama önce piyasalarda son duruma, son fiyatlamalara bir göz atalım hemen. Borsa İstanbul'la başlayalım. BIST 100 endeksinde yatay bir seyir görüyoruz. 9126 puanda. 9000'in altına düşüyor, geri çekiliyor ara ara. Bu ara 9000'de dengelenmeye, tutunmaya çalışıyor. Şu anda da 9000 sınırının biraz üstünde yatay seyirde. Dolar TL'de de yatay bir seyir görüyoruz. 34.22 fiyatlaması. Euro TL 37.55 yönünü yukarı çevirmiş durumda. Tarım borsasıyla devam edelim. 10.88 makarnalık buğday, ekmeklik buğday 10.36, yağlık ayçiçeği 20 ve pamuk 71.84 puandan işlem görüyor. Şimdi altın fiyatlarına da bakalım hemen. Rekorları görmüştük. Rekorlardan döndü altın fiyatları malum. Yönünü yeniden yukarı çevirdi. Gram altın 2879 lira, çeyrek altın 4957 lira, yarım altın 9908 lira ve tam altın 19.746 liradan satışta şu saatlerde. Evet, bir geri çekilme yaşadı. Her ne kadar yönünü yukarı çevirmiş olsa da bugün yine de o rekor seviyelerinden uzakta şu anda ve bugün gözler, özellikle altının gözü 15.30'da ABD'den gelecek enflasyon verisinde sevgili seyirciler, altının gözü. Çünkü bu enflasyon verisi, ABD'de açıklanacak enflasyon verisi Fed'in faiz indirimini destekleyecek mi, desteklemeyecek mi? Eğer destekleyecek bir sonuç gelirse altında hareketli bir seyir göreceğiz, yukarı yönlü bir seyir göreceğiz gibi görünüyor ve beklentilerde enflasyonun yine iyimser bir tablo çizmesi ABD'nin. Devam edelim. En çok kazandıran yatırım aracı hangisi oldu diye araştırmalar yapılıyor. Tabii insanlar da parasını Türk lirasındaki düşüşü, enflasyonun karşısında parasının değeri kaybolmasın diye çeşitli yatırımlar yapıyorlar ve en çok ne kazandırdı diye sorarsanız BETAM bu konuda bir araştırma yapmış. Bahçeşehir Üniversitesi Ekonomik ve Toplumsal Araştırmalar Merkezi yapılan araştırmaya göre son 7 yılda en çok kazandıran altın oldu. Altından sonra ise konut geliyor. Konut çok tartışmalı biliyorsunuz. Yatırım aracı olarak görülmesi nedeniyle zaten fiyatlar uçtu son dönemde malum. Faizler yükselince yatırım aracı olmaktan çıktı. Fiyatlarda böyle bir artış hızında bir gerileme oldu evet, ama hala çok fahiş fiyatlar var ve son 7 yılda konut fiyatları yaklaşık 12,5 katına çıkmış. Yani Parasını konuta yatıranlar altından sonra en çok kazananlar olmuş. Bu arada Orta Doğu'daki gerilim de ne yazık ki devam ediyor. İnsanlık dışı bir tablo var Orta Doğu'da ve bu tablo ne yazık ki petrolde de tabii dalgalanmalara yol açıyor. Ekonomiye, piyasalara da yansıması oluyor. Orta Doğu'da artan gerilim petrol fiyatlarını dalgalandırırken Morgan Stanley de petrol beklentisini, fiyatındaki beklentiyi revize etti. Aslında yılın son çeyreğine ilişkin tahmini 75 dolardı ve o tahminini 80 dolara yükseltti. Orta Doğu'daki artan gerilim Morgan Stanley'nin petrol beklentisini arttırdı. Petrolde tabii böyle dalgalanma devam ederken bizde de akaryakıt fiyatlarında dalgalanma ve daha çok yukarı yönlü bir dalgalanma ne yazık ki devam ediyor. Yine bir zam haberi vereceğiz. Dün zaten beklentiyi paylaşmıştık. Hem motorine hem benzine bir zam beklentisi vardı. Benzine henüz gelmedi ama beklenti orada devam ediyor. Yakında benzine de zam beklentisi yine var ama motorine zam geldi bile. 77 kuruş zam geldi. Motorine hemen yeni tarifeyi sizlerle paylaşalım şöyle zamlı tarife. Benzinle LPG'nin fiyatı aynı, bir değişim yok ama motorin zamlandı. İstanbul'da benzinin litresi 42 lira 85 kuruş, motorinin litresi 43 lira 43 kuruşa yükseldi. LPG 25 lira 14 kuruş. Ankara'da benzinin litresi 43 lira 33 kuruş, motorinin litresi 44 liraya çıktı. LPG 25 lira 14 kuruş. İzmir'de benzinin litresi 43 lira 66 kuruş, motorinin litresi 44 lira 41 kuruş oldu son 77 kuruş zamla ve LPG 25 liradan satılıyor. Şimdi benzinde farkındaysanız motorinle benzin arasındaki fark da böyle kapanmış, makas azalmış durumda ama benzine de zam bekleniyor. Motorini dolayısıyla fiyat olarak geçmesi de bekleniyor. Ve Fargo'dan da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz politikasıyla ilgili hem de dolar TL ile ilgili bazı tahminler geldi. Ve dolar TL'nin yılı 34.50 ile kapatmasını bekliyor Fargo. Şu anda 34.22 ve Türk lirasında o beklenen değer kaybı olmayacak diyor. Böyle bir görüşü var, analizi var. Yıl sonu enflasyon beklentisi ise ilginç, %55-60 aralığında bir enflasyon bekliyor ve enflasyonda Türkiye sürprizlere hazır olmalı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası enflasyonda sürprizlere hazır olmalı diyor ve faiz indiriminde acele etmemeli diyor. Bu yıl sonuna kadar da bir faiz indirimi beklemiyor Merkez Bankası'ndan. Yıl başında 2025 ile birlikte faiz indirimi bekliyor ve ortodoks temellere dayalı ekonomi politikası devam ederse Ve bu ekonomi politikasını şeffaf bir şekilde Türkiye sürdürürse yatırımlarda ilgi odağı olabilir yorumunu da yapıyor. Zaten Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de yatırımcı görüşmelerini bir taraftan sürdürüyor Türkiye'ye yatırım çekmek için. En son Birleşmiş Milletler Genel Kurulu için ABD'ye gittiğinde Cumhurbaşkanı Erdoğan heyetiyle birlikte orada yine yatırımcı görüşmeleri yapılmıştı. Şimdi de Katar ve Kuveyt temasları var. Şu anda Katar'da ve orada yine yatırımcılarla bir buluşma gerçekleştirdi Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ve orada Türkiye'nin ekonomik reformlarını, enflasyon sürecini, yatırım fırsatlarını anlattı ve yabancı yatırımcıyı, Katarlı yatırımcıyı Türkiye'ye yatırım yapmaya çağırdı. Türkiye'nin ekonomik potansiyeli gittikçe genişliyor dedi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ayrıca bir de ihracatçıyı yakından ilgilendiren bir paylaşım yaptı. X hesabından desteğimiz sürecek dedi. İhracatçımızın her zaman yanındayız dedi. Dün haberini vermiştik zaten. Reskont kredilerinde limit artışı kararı alındı. İşte o kararla ihracatçıların desteklenmesi amaçlanıyor ve buna dair bir paylaşım da yaptı Mehmet Şimşek. Hemen bakalım ne demiş. İhracatçılarımızın her zaman yanındayız. 2023 yılı Mayıs ayında 300 milyon lira olan reskont kredileri günlük limitini 4 milyar liraya çıkardık. Exim Bank'ın sermayesini 21,9 milyar lira arttırarak 35,7 milyar liraya yükselttik. Reskont faizine %25,9 seviyesinde üst sınır getirdik ve reskont kredisi kullanımında %30 ilave ihracat bedeli satış koşulunu kaldırdık. Hizmet ihracatı gelirlerinde vergi istisnasını 30 puan arttırarak %80'e çıkardık. Exim Bank'ın uluslararası kuruluşlardan sağladığı kredilere yaklaşık 1,1 milyar dolar hazine geri ödeme garantisi ve karşı garanti sağladık. Yüksek teknolojili ve katma değerli üretime reskont kredileriyle daha fazla imkan sağlayacak yeni bir modele de 2025 yılında geçeceğiz. Dengeli ve sürdürülebilir yüksek büyüme hedefimize ulaşmak için kritik önemdeki ihracata güçlü desteklerimiz devam edecek dedi Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ihracatçıya yönelik yaptığı paylaşımda. Peki vatandaş ne yapıyor? Vatandaş ne yapsın? Hayat pahalılığı, gelirlerdeki artış sınırlı, dolayısıyla bir bütçe sıkıntısı yaşıyor. Alışveriş yaparken de dolayısıyla nakit akışı akmadığı için daha çok kredi kartına ve kredilere yükleniyor. Öyle bir yüklenmiş ki kredili alışverişlerde, kredi kartlı alışverişlerde ve banka kartlı alışverişlerde büyük bir artış var sevgili seyirciler.
İşte o artışta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası verilerine yansıdı. Bakın şimdi Ocak-Eylül dönemi kartlı ödeme verileri. Banka ve kredi kartı ödemesi Ocak-Eylül döneminde 10 trilyon lirayı aşmış durumda. 10 trilyon 627,3 milyar lira oldu. Market ve AVM'lerde en çok kullanılmış kartlar, banka ve kredi kartları ve burada 1 trilyon 863,2 milyar lira kullanıma ulaşmış. Ondan sonra gıda harcaması geliyor kartlı kullanımlarda 742,4 milyar lira. Giyim harcamasında kullanılan kartlı ödeme tutarı ise 739,9 milyar liraya ulaşmış durumda sevgili seyirciler. Ve kartlı ödemelerin %29'u da internetten yapılmış. Bu da verilere yansıyor. Ve şimdi çok tartışılacak bir açıklama, bir cümle. Göçmene ihtiyaç var mı diye tartışma lüksümüz yok. Kim diyor bunu? İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç diyor sevgili seyirciler. Neden böyle bir açıklama yapıyor? Doğurganlık hızıyla alakalı bir karşılaştırması var. Türkiye ile Fransa'yı, Avrupa'yı karşılaştırıyor ve bizde doğurganlık hızının düştüğünü vurgu yapıyor. Zaten doğurganlık hızının çarpıcı bir şekilde düştüğü TÜİK verilerine de yansımıştı. Zamanında bu da çok konuşulmuştu. Türkiye'de evet doğurganlık hızı düşüyor. Avdagiç bunun gelecekteki iş gücü piyasasına olumsuz yansıyacağını söylüyor. Yabancı çalışan alacak mıyız, almayacak mıyız? Göçmene ihtiyacımız var mı yok mu deme lüksümüz kalmadı diyor. Bu tartışmalara atıfta bulunuyor. Gazetecilere yaptığı açıklamayı OECD raporlarına dayandırıyor açıklamasını da ve biliyorsunuz OECD raporlarında da Türkiye'de ne okulda ne istihdamda olan gençlerin, yani hem okumayan aynı zamanda bir işte de çalışmayan, yani ev genci diye bir tabir çıktı artık. Ev genci olanların sayısında büyük bir yükseliş olduğu OECD raporlarına yansımıştı. Şekip Avdagiç de buna vurgu yapıyor. Gençler ne okulda ne istihdamda, dolayısıyla sadece tüketici durumdalar. Onları istihdama çekmeliyiz. Çekemediğimiz için de şu an durum bu olduğu için ve doğurganlık hızı düştüğü için de göçmenlere ihtiyacımız var demeye getiriyor ve cümlesi aynen şu şekilde, çok tartışılacak bir açıklama, yorumu da size bırakıyorum. Bu gençlerimiz şu anda pasif ve tüketici. Bunu kattığımız zaman çokça konuştuğumuz eleman, personel ihtiyacı ve bununla ilgili açıkları da çözme imkanına sahibiz. Sertifika ve eğitim programlarıyla bu gençleri iş dünyasına katacak bir takım çalışmalar yapmamız lazım diyor Şekip Avdagiç. Ayrıca gençleri bir fanus içinde yetiştirdik, onları sadece tüketici konuma getirdik şeklinde de bir yorumu var. İş dünyasına katmalıyız o gençleri diyor Şekip Avdagiç. Ama iş dünyasına gençler katılabiliyor mu? Eğitimlerini tamamlayabiliyorlar mı? İş dünyasına katıldıklarında haklarına sahip olabiliyorlar mı? İnsanca çalışabiliyorlar mı? O geliri elde edebiliyorlar mı? Onu da tabii düzeltmek lazım. Malum büyük bir çoğunluğun asgari ücret olduğunu düşünürsek. Devam edelim. 2024'ün revaçta tatil rotaları da belli olmuş sevgili seyirciler. Biliyorsunuz bu yaz turizmcileri, turizmi çok konuştuk. Belli başlı turizm bölgeleri eski yıllara göre boş kaldı. Yurt dışına, özellikle Yunan adalarına kaçırdı Türk turizmciler, tatilcileri. Fiyatlar çok tartışıldı ama 2024 yaz sezonunda tatilciler en çok nereleri tercih etmiş? Bu da belli oldu. Yurt içinde en çok Alanya, Bodrum, Fethiye, Kemer, Çeşme ve Marmaris tercih edilmiş. Türkiye dışındaysa Dubai, Bakü, Batum, Girne, Saraybosna, Moskova ve Belgrad'a seyahat olmuş en fazla. En pahalı uçak bileti Çin'e gerçekleşmiş, 380 bin liraya bir satış var. En ucuz biletse Konya'ya 577 lira. Evet, tatilde böyle geçmiş. Devam edelim şimdi yine gıda enflasyonuyla, gıdadaki pahalılıkla. Şimdi bu gıda enflasyonuna tabii çareler bir takım üretilmeye çalışılıyor. Enflasyon, gıda enflasyonunda da bir düşüş var TÜİK'in rakamlarına bakarsak ama vatandaş bunu cebinde hissedemiyor ve o gıda fiyatlarında en çok tartışılan ürünlerden biri de malum kırmızı et. Artık sabit gelirli için, asgari ücretli için, emekli için kırmızı ete ulaşmak hayal oldu. Böyle diyebiliriz herhalde. Fiyatlar yüksek. Her ne kadar zaman zaman düşse de yine de yüksek geliyor. Tarım ve Orman Bakanlığı da kırmızı et fiyatlarını düşürmek için bir proje gerçekleştirdiğini duyurdu. Hayvancılıkta üretimi geliştirme projesi devreye giriyor yapılan açıklamaya göre. Şimdi bu projenin 3 ana hedefi olduğunu söyledi Bakan İbrahim Yumaklı. İlk olarak üreticilerimizin uygun maliyetle sürdürülebilir bir şekilde hayvan teminini sağlamak. İkinci aşama tüketicinin uygun maliyetle kırmızı ete ulaşmasını sağlamak. Ve üçüncü aşama nihayetinde de Türkiye'nin çok küçük bir oran bile olsa et ya da hayvan ithalatını kapatmak. Evet, bakalım bu aşamalar gerçekleştirilecek mi? Gerçekleştirilebilecek mi? Zaten bu aşamalar gerçekleştirilirse o zaman kırmızı etteki bu enflasyon, bu pahalılık ortadan kalkmış olacak demektir. Hem de üretici de rahat bir nefes almış olacak demek. Tüketici de aynı şekilde ve Türkiye'nin hayvancılığı da gelişmiş anlamına gelecek eğer bu proje gerçekleşirse, bu aşamalar gerçekleşirse göreceğiz. Devam edelim. Bu hafta Veriler açısından piyasaları biliyorsunuz, ekonomiyi şekillendiriyor veriler. Hem ABD'den gelecek veriler, yurt dışından küresel veriler, hem de yurt içinden veriler bakımından zengin bir haftadayız. Küreselde gözler 15.30'da dedik. ABD'den gelecek enflasyon verileri bekleniyor. Yurt içinde ise TÜİK'ten ardı ardına veriler açıklandı. Bizim ekonomimiz için önemli işaretler gösteren. Onlardan biri İşsizlik verileri sevgili seyirciler, iş gücü istatistiklerini açıkladı TÜİK. Hemen bakalım Ağustos ayında ne olmuş? Evet, Ağustos ayında dar tanımlı işsizlikte bir miktar düşüş var TÜİK'e göre. %8,5 olmuş. Geniş tanımlı işsizlikte ise yükseliş var. %27,2'ye çıkmış durumda. Şimdi dar tanımlı, geniş tanımlı ikiye ayırıyoruz. Biz ayırmıyoruz aslında. TÜİK ayırıyor. Geniş tanımlı tabii daha anlaşılır olsun diye geniş tanımlı olarak ifade ettik ama aslında atıl iş gücü diyor TÜİK buna. Ne anlama geliyor? Aradaki farkı bir kez daha söyleyelim. Dar tanımlı işsizlik sadece iş arayanlar ve kayıtlı olanlar. Geniş tanımlı işsizlikte ise iş aramaktan umudunu kesenler, artık hani işsiz ama artık iş bulamadığı için iş aramaktan umudunu kesmiş olanlar, dolayısıyla kayıt içine alınmıyorlar ve onları dar tanımlı işsizlik tanımına almıyor TÜİK. Yani onları işsizden saymıyor. Böylece dar tanımlı işsizlik daha az çıkıyor. Ama geniş tanımlı o iş aramaktan umudunu kesenleri de içine aldığımız zaman tabii işsizlik büyüyor. Yani gerçek işsizlik diyebiliriz işte buna. Gerçek işsizlik %27,2 düzeyinde. Genç işsizlikte de artış var ne yazık ki, %16,5 seviyesine ilerlemiş durumda. Erkeklerde işsizlik oranı %7, kadınlarda işsizlik oranı %11,4. Aradaki farka bakar mısınız? Şimdi önümüzde de Kadın Çiftçiler Günü var malum. Orada da kadın üretimini konuşacağız, sorunları konuşacağız. İşte aslında TÜİK'in bu erkek ve kadın işsizliği arasındaki farka bakınca da o kadın üretimindeki sorunun bir tezahürünü görüyoruz. Gerçekten yarı yarıya kadınlar daha işsiz. Kadınlar iş hayatında daha az yer alıyor, istihdamda daha az yer alıyor. İş yerleri işçi çıkaracağı zaman önce kadınları tercih ediyor belki. Bunu da politikalar destekliyor, tartışmaları hep var. Süregelen zaten kadın mücadelesinde de süregelen bir tartışma, kadın hakları mücadelesinde. Bugünlerde aslında her zaman konuşmamız lazım ama kadına şiddet yine çok tartıştığımız, yüreğimizi yakan bir konu, bizim toplumsal yaramız ve son olaylarla da yüzümüze tokat gibi çarptı, kan donduran olaylar yaşadık ve aslında bu Kadınlarda istihdamın içinde yer alamamasının da aslında bir tezahürü. Çünkü kadınlar ayakları üstünde kendileri durdukları zaman, ekonomik bağımsızlıkları olduğu zaman, üretimde yer aldıkları zaman aslında kadın erkek eşitliğinde de aşama kaydetmiş oluyoruz. Dolayısıyla bu zihniyette kadın cinayetlerinde de azalma görebiliriz. Evet, istihdam oranı %49,7, iş gücüne katılım oranı da %54,3 düzeyinde TÜİK'in verilerine göre Ağustos ayında. Yine TÜİK'in verileriyle devam edelim. Maalesef yine ekonomimiz açısından olumsuz bir tablo gösterecek bir veri. Sanayi üretim verisi TÜİK açıkladı. Ağustos ayında sanayi üretiminde daralma devam ediyor, hem de çakılmış durumda, sert bir daralma var. Öyle ki Ağustos'taki bu daralma depremden bu yana, büyük depremden bu yana en yüksek düşüş. Sanayi üretimindeki bu düşüş. Şimdi tablomuz gelsin, siz de göreceksiniz, anlayacaksınız. Bakın, sanayi üretimi Ağustos ayında yıllık %5,3 düşmüş. Aylık bazdaysa %1 oranında düşmüş. Yani sert bir düşüş var. Aylık %1,6, yıllık %5,3 düşüş var. Hani yatay da seyretmiyor. Artışı geçtik, yatay da seyretmiyor. Sert bir düşüş görüyoruz. Ve diğer alt kalemlere bakalım sanayide şimdi. Özellikle imalatta şöyle baktığımızda imalatta aramalındaki düşüş çok dikkat çekici gerçekten ve katma değerli ürünler, işte orta yüksek teknolojili ürünlerdeki düşüş yine üretiminde sert bir şekilde gözümüze çarpıyor. Bakın alt kalemlerde madencilik ve taş ocakçılığı yıllık bazda %5,4 düşmüş üretimi, aylık %4,4, imalatta yıllık %5,4'lük bir düşüş var. Aylık %1,8'lik bir düşüş var. Elektrik, gaz, buhar üretimi yıllık %1,6 artmış. Aylıkta burada da düşüş var. %3,2 sert bir düşüş. Aramalında yıllık %4,9, aylık %1'in üzerinde düşüş var. Dayanıklı tüketim malında yıllık %1,5, aylık %1'in üzerinde yine düşüş var. Dayanıksız tüketim malı üretiminde yıllık %3,3, aylık yine burada da %1'in üzerinde gerileme görüyoruz. Enerjide yıllık %1,4 artış var. Aylıkta bakın yine Ağustos ayı gerçekten daralmanın böyle artık çakıldığı, yani sanayi üretiminin çakıldığı bir ay olmuş durumda tabloya baktığımızda. Aylıkta %3,9 düşüş. Sermaye malı yıllık %10,7, aylık %1'in üzerinde düşüşü var. Düşük teknolojili üretim yıllık %3,1 düşmüş, aylık %1'in üzerinde düşüş. Orta düşük teknoloji aylık %0,6 düşüş, yıllık %4,1 gerileme var. Orta yüksek teknolojide Burada da çok sert bir düşüş görüyoruz. En fazla gerileyenlerden. Üretim burada yıllık %11,5 düşmüş. Aylık %7 gerileme var. Yüksek teknolojili ürün üretiminde yıllık %1,5'luk bir gerileme var. Aylıkta burada artış görüyoruz %21,4 oranında. Sanayi üretimindeki bu daralma tabii iş dünyası için, Türkiye ekonomisi için önemli bir gösterge sevgili seyirciler. Devam edelim. İnşaat maliyetleri de açıklandı. TÜİK'in yine önemli bir verisi. Malum konut fiyatlarını, kira fiyatlarını konuştuğumuz bu son dönemde yıllardır, yani uzun bir süredir buna çözüm bulunamadı ve maliyetler de artıyor. Yani her ne kadar işte konut fiyatlarında, kiralarda artış hızı azaldı dense de maliyetler artıyor. Maliyetlerin artması demek yani burada bir durulma göremeyeceğimiz anlamına geliyor. Net bir şekilde bunu görüyoruz. İnşaat maliyetleri tablomuz da gelsin, hemen bakalım son verilere. İnşaat maliyet endeksi aylık değişim oranları. Bakın aylık inşaat maliyeti toplam %1,18 oranında artmış. Malzeme maliyeti %1,30 oranında artmış. İşçilik maliyeti ise %0,93 oranında artış göstermiş. Yıllık değişime bakalım. Yıllıkta maliyetler ne kadar artmış ona da hemen bakalım. İnşaat maliyet endeksi yıllık değişim oranları tablomuz şimdi ekrana geliyor. Yıllıkta da sert bir düşüş görüyoruz. Ne yazık ki yıllık %41,54 oranında bir artış var. Toplamda malzemede malzeme maliyetinde yıllık %34,98, işçilik maliyeti yıllık %56,86 oranında artmış sevgili seyirciler. Evet, maliyetler böyle artarken konut fiyatları, kiralar düşer mi? Evet, bu soru da aklımızda kalsın. Ve şimdi reklama gidelim. Reklamlardan sonra bir konuğumuz olacak. Devam edeceğiz, ayrılmayın.
İddia ediyoruz. Bu kampanyayla otomatik dümenleme sistemi olmayan traktör kalmayacak. Agro Easy otomatik dümenleme sistemini İmece Kart kullanıcılarına özel şimdi al 3 ay sonra öde avantajıyla sadece ve sadece 149 bin liraya sahip olacaksınız. Bu özel lansman fiyatından ve diğer ödeme ve vade seçeneklerinden faydalanmak için hemen İmece Mobil'i indir, Agro Easy ile keyfini sür.
Agromex Tarım Makineleri ailesi olarak 70 yıllık tecrübemizle Jaguar marka taş toplama makinesiyle hizmetinizdeyiz. Yaylı elek ve özel tambur sistemiyle 3 santimetreden 65 santimetre çaptaki taşları toplar. Aralıklı depo sacı sayesinde toprak toplamaz. Sağlam gövde, kaliteli ham madde. Uzun yıllar kullanabilirsiniz. Agromex, çiftçinin yanında.
Süt ineklerinizin süt ve döl veriminden memnun değil misiniz? O zaman bize ulaşın, Gordes süt yemi çeşitlerini kullanın, işletmenize kâr ettirin. Çevrenize söyleyin, onlara da kâr ettirin.
40 yıldır biçerdöver yedek parça üretimi ve ihracatı yapan Temtar Grup, şimdi de mısır tablası üreterek yoluna güçlü bir şekilde devam ediyor.